Herkese günaydın. Yeni bir vloga hoş geldiniz.
Herkese merhaba. Hepiniz yeni bir vloga hoş geldiniz. Kızımla beraber sabah yürüyüşüne çıktık. Bakın biz böyle bir yan deneyelim mi, şöyle aşağı inelim.
Ne ya?
Hem bir şey olmaz, oradan yürürüz. Ay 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 ay. Değil mi? Şu kenarından gelin sizi gezdirelim. Hadi yürü, biraz yürüyelim mi yalnız?
Ya.
Böyle kenardan ama sen çok dikkatli gel yalnız.
Ya ben dikkatliyim.
Burası öyle bir serin ki. Acayip bir serin değil mi? Daha bir serin oldu burası.
Hı hı, çok güzel.
Ha, birazdan bir başka merdiven bulursa buradan çıkartacağım.
Hı hı.
Ha, şuradan çekiliyor sanki yalnız.
Hı.
Daha fazla ileri gidemeyiz.
Tamam.
Zaten şurada bir şey olmuş. Hep geri dönelim. Biraz yürüyüşümüzü yapalım. Ondan sonra da şeye gidelim. D M'e gidelim.
Tamam.
Bize biraz yanlış de söylüyoruz. Belki benim sesim gelmez ya.
Hı hı.
Birkaç şey bize lazım da.
<clears throat> Aynen. Birkaç kozmetik eşyası falan bize lazım. Zaten gittiğinizde göreceksiniz. Ben yine güzel çekerim. Ya bu aslında hani burayla sınırlı kalmıyor. Bayağı uzun.
Çok çok. Bir belki bütün şeyi dolaşıyor bu. Bütün Berlin'i.
Daha önce öbür taraftaydık. Yalnız şimdi yolun bu tarafına geçtik.
Aynen, aynen.
Hani daha önceki gösterdiklerimiz öbür taraf.
Aynen. Şöyle merdiveni var, yukarı çıkabiliyorsunuz.
Aynen. Siz de sabah yürüyüşlerini yapıyor musunuz? Ben çok seviyorum Yağmur da. Biz böyle istediğimiz kadar yürüsek, yani bazen hep bir zamana göre. Hiç iki saat yürürüm, hiç çok da severek.
Ha, burada da çok güzel yerler var.
Hı hı.
Çok değişik değişik yerler. Biz de hepsini size göstermeye çaba gösteriyoruz.
Aynen, Berlin'in güzelliğini görün. <laughs> Her taraf yeşillik.
Aynen.
Böyle sabah sabah kendimize yürüyelim. Hem temiz hava hem daha güzel, insanı zinde bırakıyor biliyor musun Yağmur? Sabah kalk yürüyüş yapalım.
Hı hı.
Yani acayip seviyorum. Kendimi böyle daha dinç hissediyorum. Çok daha şey. Şimdi sonrasında D M'de görüşelim. Hadi bakalım. Neredeydi bizim şeyler? Hı hı.
Yüz yıkamak için alıyorum. İyi, memnunum. Aloe vera alıyorum. Memnunum.
Makyaj çıkartıcımız. Saç yağı alacağız şimdi de.
Hı hı.
Hı hı. Rexona.
Hı. Şurada zaten gösterebilirsin.
Böyle pamuk.
Bunu koyalım.
Kulak temizleyici.
Bizi yaptık ya. Şimdi kendimize şöyle şey papatya çayı yapıyoruz. Sonrasında da kahvaltımızı yapacağız. Böyle. Havamız bugün de güzel. Hava güzelken değerlendiriyoruz. Dışarı dolaşmaya çıkıyoruz, yürüyüşe çıkıyoruz. Öyle. Şimdi bugün yine kendimize şey yapıyoruz.
Maydanozlu omlet.
Maydanozlu omlet yapıyoruz. Zaten daha önce bunu hepsini çok çekmiştim ama ara ara göstereceğim. Belki yeni katılanlar olur da hani onlar da aynı merak ederler ya da yapmak isterler kahvaltılarına.
Merak edenler diye.
Şöyle. Ay. Oo, böyle dökelim. Yumurtalar kırdık ya. Elimizi sabunla yıkıyoruz. Hijyenik açısından. Değil mi Yağmurcuğum?
Hı hı.
Böyle ellerimizi güzelce yıkayıp sonrasında maydanozu doğrayacağım. Zaten yumurtanın içine de pul biber ve tuz ekleyeceğiz. Nerededir benim bu güzel peçetem? Hemen burada. Pe- peçetesiz yapamam. <laughs> Mutfakta peçete olmadı mı bilmiyorum iş yapayım. <laughs> Bunu siz de öyle misiniz? Bir tuz atıyoruz. Çünkü peynir katacağım için yani şeye maydanoz. Onun için beyaz peynir genelde tuzlu olur. Şöyle hafif bir tuz atacağım. Buna da bir pul biberimizi şöyle. Pul, pul biberi bol atabiliriz. Zaten bu hiç acı bile değil ya. Ya bu kız sen bunu nereden aldın böyle?
Türk bakkalına.
Ondan. Normalde şey olanı, hani bu böyle biberlerin içindeki çekirdek gibi olan daha daha acı, daha böyle şey.
Hı hı.
Şimdi biz bunu kenara atalım. Ben tavamı çıkarayım. Maydanozlarımı doğrayayım. Değil mi kız?
Hı hı.
Yağmur, hiç şeylerden bahsetmiyorsun.
Hı. Nelerden?
Geçmişten. <laughs> Bazen hep konu açıyordun ya geldiğinde.
Aynen.
Sen geldiğinde konu açılmaya başlıyor.
Hı, bazen insanın aklına bir şey oluyor, aklına geliyor hemen bir şey.
Ama aynen. Aynen bir şey yaparken ben de öyle. Ben özellikle şeyde hani bir kelimeyi konuştuğumda hemen onunla ilgili şarkı aklıma gelir.
Hı hı.
Hep öyle değil mi Yağmur? Genelde hep öyle yaparım yani.
Ne aklıma geldi biliyor musun anne?
Hı. Ne geldi?
Ee, okula giderken hep e, bakkaldan biskrem alıyordum ya.
Hı hı.
Biskrem.
Hı hı.
Alıyordum. Hep onun parasını hani hep harçlık olarak verip ben giderdim bakkalda onu alıp öyle okula gidiyordum. O aklıma geldi.
Hı hı. Bir de burada eskiden gelenler insanlar vardı. Eski zamanda e, tabii ki böyle hani altmışlı yıllarda ilk ilk gelenler bilmiyorum tam yılını bilmiyorum ama o zaman gelenler hani şey vardı ya Yağmur, hatırlıyor musun?
Evet.
Bize bir e, misafir gelmişti.
Evet, hikaye anlatmıştım.
Kendi ailesinin bir olayını anlatıyordu ya.
Çok komik.
Şimdi kadın kendine o işte o dedim kadın kim biliyor musun?
Heh.
Sen ondan korkup bardaklar kırıyordu <laughs> ya.
Aha, o mu?
O o köyden gelmiş Frankfurt'a hani yerleşmişler. Sonra kadın tabii ki köyde her yer geziyor, şey ev buraya gelip yan pardon.
Aynen. Bardak var.
Aynen.
Hı hı.
Bu da şey.
Evet.
Sonra e, kadın canı sıkılan hep parka gidiyor.
Hı hı.
Parkta kendine bankta oturuyor. Bakıyor yaşlı biri geliyor. Ondan sonra yaşlı biri geldi mi sürekli ayağa kalkıyor. Hani saygıdan dolayı.
Saygıdan.
Sonra bir, iki, üç oldu diyor. Anne sen ne yapıyorsun diyor. Hani burada öyle bir şey yok ya, tabii yaşlı geliyor ama yani buranın kültürü tabii ki buranın kültürü öyle bir şey değil.
Ama hep öyle büyütülmüş.
Sen her yaşlı geldiğinde ayağa kalkamazsın.
<laughs> Yandım valla.
Ona yer verecek ayağa Aynen.
<laughs> Spor yapıyor kadın. <laughs>
Ondan dolayı hani öyle bir şey de var dedim anlatayım.
Evet, şaka. <laughs>
<laughs> Öyle bir gerçeklik ya mı?
Ya ya hani ya aynen ya.
Hani o yaşanmış bir olay yani hani şey değil.
Ama komik yani, onu demek istedim.
Hani e, kadın nereden bilsin ya, kadın köyde yetişiyor. Tabii ki büyük geldi bir ayağa kalkılır, yer verilir. Kadın öyle zannediyor.
Hı hı. Evet.
Ondan dolayı her gelene ayağa kalkıyor yani.
Biz buraya yani buradaki
Tabii ki bununla ilgili bir sürü şakalar var ama her sonraki şeylerde anlatacağız Yağmur.
şey çok komikti anne. Burada mesela buradaki yaşlılarla e, Türkiye'deki yaşlıları karşılaştırırsan hani buradakiler o kadar kendine bakıyor ki yaşlılar mesela bazen yolda yürürken kuaförün önünden geçtiğinde ha, muhtemelen hep yaşlılar içeride var.
Hı hı. Aynen. Hep kuafördeler.
Yani bembeyaz saçları iki yani yok bile saçı yine de kuaförde.
E tabii ki ama herkesin şeyi ayrı. Ama güzel kendine bakmaları.
Aynen. Ya tabii ki.
Kaç yaşında olursa olsun.
Ama şöyle de düşünmek lazım. Buradaki kadınlar olsun erkekler olsun hep çalıştıkları için adamların zaten hani belirli bir emekli maaşı var. E zaten ne yapsınlar?
Hı hı.
Yani kendine bakacak.
Ya, ya kuaförde ya da restoranda geçiyor. Yemek yemek yerlerinde geçiyor çoğu.
Aynen. Güzel güzel hayatını o şekilde geçiriyorlar.
Aynen şu sarı olanları ayırıyorum Yağmur.
Hı hı.
Şöyle sarı olanları ayıralım.
Aa, hatırlıyor musun ben sana şeyi anlatmıştım.
Ne?
Ee, postaneye gitmiştim mektup atmak için.
Aa, aynen.
Ondan sonra kadını gördüm. E, fotokopi makinesini, yaşlı bir kadındı. Fotokopi makinesini nerede? İşte gitti kendisi fotokopisini çekince o kadar tuhafıma gitmişti ki dedim ki benim e, nenem olsa yapabilir miydi acaba <laughs> böyle bir şey?
Nenen daha oradan oraya gidemiyor ama bir yerden bir yere gidemez.
Aynen. Hep
Ben bunu dediğim gibi bol da şey koyayım ya, daha tadı güzel geliyor. Böyle. Sonraki şeylerde zaten aklımıza geldikçe size olan olaylardan <laughs> bahsederiz burada.
ay bu durmuyor ya anne.
Bu gidip bardaklar kıracak ama dur.
Bardakları kıracak diye korkuyorum.
Dur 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 dur.
Korkuyorum.
Geçen zaten tabağa çarptı. Şimdi bu, bugünlerde havamız güzel.
Kırıldı.
Sıcak olduğu için de pencere kapatacağım çünkü öbür taraflar açık ya. Ondan bizim odalar açık olduğu için cereyan yapıyor.
Hı hı. Tamam.
Neyse maydanozumuzu doğrayalım. Zaten yağ da ilave edeyim. Sonrasında tekrar tekrar şey yaparız. Hem dedik sohbet edelim, hem uzun zaman oldu hiç sohbet etmedik. Hani siz ne yapıyorsunuz? Ya da ne bileyim başınızdan geçen hani böyle değişik olay ya da ne bileyim böyle hani oluyor ya hani başından geçen en büyük olay yani hani en değişik.
Değişik bir olay varsa anlatın. <laughs> Ya illa ki, illa ki birinin birinin bir e, ne bileyim ben bir akrabası bir bir şeyi kesin Almanya'dadır. Kesin onların başından da çok komik komik şeyler geçmiştir.
<laughs>
Eğer öyle bir hikayeniz varsa aşağıya yazabilirsiniz.
Aynen. Dediğim gibi içine sevdiğimiz, en sevdiğim tereyağı. Budur, budur. Gösteremiyorum.
Kerrygold,
Aynı. Budur.
Irish butter,
Hı hı. Böyle. Şimdi bunu buraya, bir buraya bırakayım. Şu çaylar da şey yapayım. Şu çay kaynayacak ya yani. Bunları da yıkarım. Her şey toplandıktan sonra çayımıza da ne yapıyoruz?
limon.
Güzel bir yani şöyle limon. Biraz da buna. Az biraz da buna. Böyle. Ay çayımız kaynadı. Ben hemen kısmam lazım. Aynen. Şöyle. Tamam. Şimdi maydanozlarımız pişti. Ne yapıyoruz? Hemen üzerine beyaz peynirimizi ekliyoruz.
Şunu kapatayım ya. Sen niye o kadar gürültü çıkarıyorsun? Böyle. Yavaş yavaş doldurayım. Şöyle tavanız doldu mu bilin ki yeterlidir. Bilmeyen küçük kardeşlerim, sizlere söylüyorum. Hı hı, şöyle. Böyle tamam. Bakın. Böyle peynirimizle maydanozu da karıştırdık. Şimdi de yumurta sefası. Böyle yumurtamızı güzelce döküyoruz. Sonra böyle aralayalım ki şu şeyler çıkmasın. Şu köpük gibi nedir bu? Böyle hep aralayalım. Şu akı hep şişiyor, ben sevmiyorum baloncuk gibi. Şunları hemen ezelim. Ben biraz düşüreyim bire. Ocağa. Şimdi, şimdi yumurta, aynen.
Omletimiz pişti.
Burada salatamız var. Salatanın içine biraz da böyle mısırdan koyacağım. Açayım.
Tam görmedik.
Görmediniz.
Tamam.
Şimdi? Ay ben bundan var her zaman korkuyorum ha. Kapağı açıyorum ya. Biraz tehlikeli kapak. Şöyle hemen. Bu sanırsam yağmur. İçinde şey de var.
Çili.
Hı hı.
Küçük şeyler.
Acı biber.
Biber. Hı hı.
Hı hı. Zaten <laughs> yani biberlerimiz acı değil ya. Ondan dolayı
Ha, bunların çilisi ne olacak?
aynen.
Bakalım.
O kadar da değil. Bence değil mi Yağmur? Mesela bu Türk biberlerinin var ya, yeşilini aldık. Ay yemin ederim yani o kadar acı biber yoktu değil mi Yağmur? Tek bir tane koyuyorsun yemeğin yani sanki tonlarca pul biber atmışsın.
Hı hı.
Şöyle iyice süzelim. Ondan sonra cama salatamıza karıştıralım. Bugünlük kahvaltımız da bu kadar. Servis.
Umarım su kalmadı içinde.
Bir tane tabak peçete vereyim mi?
Yok, gerek mi? Yok Yağmur. Zaten suyu baksana hiç çıkmıyor. Baya bir ay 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 ay. Böyle yeter. Yeterli. Böyle yeterli değil mi Yağmurcuğum?
Hı hı, zaten yağını şeyini koymuştuk.
Hı hı. Aynen her şeyimizi ilave etmiştik. Şimdi bir karıştıralım bu kadar. Yanına biraz peynirimizi alırız, zeytinimizi. Normal bildiğiniz zaten. Normal Türk klasik kahvaltımız. Salatamızı da fazla doğradık. Akşam için biliyorsunuz. Hepsini tuzlamıyoruz. Evet. Şimdi bugün türlü, aslında türlü, şimdi sebzeli yemek diyelim. Eskiden türlü diyorlardı. İçine şey koyacağım. Bir tane e, patlıcan, bir tane kabak, birkaç tane, üç dört tane biberim var. Üç tane böyle kırmızı biber, iki orta boy böyle soğanım var. Patates, havucu söyledim mi? Bir de havuç içine koyacağım. Sonrasında da öbür hani ben şey yapıyorum ya Yağmur, salçayı başka bir yerde suyla sulandırıyorum.
Hı hı.
Öyle ilave edeceğim. Şimdilik böyle. Hepsini doğrayalım, hazırlayalım. Sonrasında sırayla eklediğimde tekrardan gösterelim.
Dur sen basmadan ben
Şimdi öncelikle her zamanki gibi bir kaşık yağımız. Ay, şuraya görmüyorum ya. Hem telefon elimde ya. Bir kaşık yağ. Şimdi öncelikle havuçla soğanı böyle bir kavuralım. Sonrasında öbür malzemeleri ekleyeceğiz içine. Böyle. Bir bunları kavuralım. Bu arada bunlar kavrulurken de bu arada patatesten şey patlıcanı, kabağı, biberleri doğrayalım. Bunlar biraz pembeleşene kadar. Gel yanına bak, böyle gösterelim. Hepsi rengini değiştirdi.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz? Hemen patlıcanımızı. Sonra da yok, o kabaktı.
Ama bu kabak
Pardon. Bu patlıcan. Ah, fark etmiyor ama.
Mustafa'nın mı o ya?
<laughs> Şöyle karıştıralım. Biberi de getireyim. Böyle biberlerimizi de böyle doğradık.
Evet.
Ay dur, bu bir tanesi bana lazım şey için. Hani su şey yapacağım ya üzeri için.
Hı hı.
Bunları birbirine karıştırabiliriz. Bunlar çünkü nedir? Hepsi aynı şeyde. Çöküyorlar ya hemen birden.
Hı hı.
Onun için onları güzelce bir karıştıralım. Ben de soğan doğradım ya Yağmur.
Hı hı.
Fış fış olmuşum.
Evet.
Soğanlar çok acıydı. Şöyle. Dur biraz daha karıştırayım. İçinde yağma da yok ya. Yazık hiçbir şey olmadığı için biraz şey olmuyor. İyicene karıştırayım. Tamam, şimdi bu böyle dursun. Patates, ay patatesi hemen ilave ediyoruz. Şöyle duracak. Ben artık karıştırmayacağım.
Sosunu mu?
Üstüne şey koyacağım. Salçayla işte baharatını falan. Tamam, bu kadar.
Hı hı.
Şöyle iki kaşık salçamı
Bu arada yemeği bire indirdik.
artık.
Yani en kısık, en düşük dereceye.
Hı hı. Aynen. İçine hemen iki kaşık salça. Domates salçası kullanıyorum. Zaten biber eklediğimde ben biber salçasını kullanıyorum. Biber salçasını başka yemeklere. Hangisi, hangi yemeğe yakışıyorsa ben ona.
Hı.
Sen biliyorsun yani. Bazı yakıştığı şey var, bazısına hiç yakışmıyor.
Hı hı.
Şimdi hemen azar azar açayım. İçine ben söyledim değil mi? Karabiber, pul biber.
Tuz koydun mu anne?
Ben tuz da ilave edeceğim şimdi bir kaşık, tamam. Bir kaşık da tuz da ilave edeceğim, o kadar.
Gösterelim.
Hı.
Hı hı.
Tamamdır.
Sonra Hüseyin dediği gibi, anne görmem lazım.
Hı.
Ne kadar koydun?
Aynen suyu. <laughs>
Kardeşim de yapmaya çalıştığında bizim <laughs> aynen.
Bazı yemekleri yapmaya çalıştığımda benim YouTube'umu kanalımı açıyor. Sonra diyor anne sen bulgur pilavına ne kadar su ekledin göstermedin.
Tam göremedim.
<laughs> Şimdi ben nereden bileyim ne kadar şey su koyuyorum.
İşte biz de bilmediğimiz için mesela onun öyle söylemesi bize çok yaradı.
Göz kararı. Hı.
Bu sefer biliyoruz.
Aynen.
Göster, onu da göstermemiz lazım.
Aynen. Aynen.
Sizin de eğer öyle düşünceleriniz varsa, Aa, tam şunu göremedim, bu nasıl oluyor yazarsanız biz de bir dahakinde dikkat ederek çekeriz.
Aynen. Şimdi ben suyu bu kadar yalnız ekledim. Başka eklemeyeceğim.
Hı hı.
Çünkü bildiğiniz üzere patlıcan, şey, kabak, biber, onlar da su şey oluyor ya, olmuyor.
Hı hı. Bırakıyor.
Hı hı. Ondan dolayı da şöyle bu kadar yeterli.
Sadece şu salçamı iyice üzerine dökmek için bir damla daha alacağım. Bu kadar. Şöyle. Eğer fazla su eklemek istemiyorsanız ocağınızı en düşüğe çevirin.
Hı hı.
Ama önce biraz harlansın Yağmur.
Hı hı.
O kaynamaya başladığı gibi düşüğe çevirin, suyu kalır.
Hı hı.
Hem fazla su ilave etmeyeceksiniz hem de tadı daha güzel oluyor.
Hı
Çünkü ne kadar su ilave etsen o kadar tadı gidiyor yemeğin.
hı. Hı hı.
Ne kadar az su o kadar tat. Ha, yemeğimizi kaynamaya bıraktık. Bu kadar. Şimdi yemeğimiz de pişti. Zaten anlamak için şeye, patatese batırın. Çatalı pişmişse kapatın. O kadar basit <laughs> diyor. Bu kadar basit. Böyle bir videonun da sonuna geldik. Lütfen beğenip e, abone de olursanız çok sevinirim. Kendinize de iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.